Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kargodan gelen evet.
Bugün sizlerle birlikte kargodan, Aras kargodan gelen eşyalarımızı göstereceğiz.
Ve arkadaşlar LC Waikiki'den aldığımız eşyalar. Arkadaşlar bu kargodan geldi, LC Waikiki'den gelen eşyalarımız. Şimdi o zaman arkadaşlar
Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak LC Waikiki poşetini açalım.
Şimdi videoya başlayabiliriz.
Ya diyor kitapları açalım.
Tamam.
Arkadaşlar böyle iki tane kitap geldi.
İkisi de Nisa'ya.
Evet, birisini Irmak açacak, birisini ben açacağım.
Nisa buraya gösterme özel.
Hayır, Aras Kargo arkadaşlar.
Ha? Hayır.
Evet bak Aras Kargo.
Hayır, ondan değil.
Ne? Hı, tamam.
Oraya fazla gösterme.
O zaman açalım. Arkadaşlar ben ilk olarak böyle. İlk sen aç o zaman. Ben biraz arkadaşlar konuşayım. Arkadaşlar ben iki tane matematik kitabı istettim. Şimdi Irmak bir tane matematik kitabı açıyor. Benim elimden de şu an matematik kitabı var. Ve isterseniz arkadaşlar Trendyol'dan da alabilirsiniz.
Biz açtık baktık yanlış mı gelmiş diye baktık.
Evet. Sonra yine bantladık arkadaşlar sizin için.
Benim
Yani yanınızda açmak için.
ablam da sipariş veriyor. Bazı eşyaları yanlış geliyor.
Evet. Kitabı çizmeden aç bence. Hızlı.
Çizmiyorum ki.
Evet.
Kesimi gerçekten
İçini göstermene fazla gerek yok.
var.
Arkadaşlar Irmak açıp biraz geliyor. Evet arkadaşlar hala Irmak açıyor. Hızlı aç biraz. Ver. Bak hızlı sen.
Ben öyleyim, çok yavaş. Ne ırmak ırmak ya. Heh, tamam. Al makası.
Evet arkadaşlar Irmak açarken ben de açayım.
Böyle son sayfaları böyle, ilk sayfaları da böyle. Böyle. Son cevap anahtarını göstermişim arkadaşlar. Böyle son sayfa. İlk sayfalarını ortaları böyle. Böyle.
Yeter.
Böyle. Evet, böyle. Genel kitabın şeyi böyle.
Evet arkadaşlar ben hala açıyorum yani.
Nisa'nın hangisi?
Evet arkadaşlar ben hala açıyorum. Evet arkadaşlar ben hala açıyorum böyle.
7. sınıf. Ablam 7. sınıf.
Evet arkadaşlar bunu da açtım.
Ablamın hangisi ya?
Birisi arkadaşlar hiper zeka, birisi de arkadaşlar matematik atölyem arı yayınları.
Ablamın.
Bu da arkadaşlar hangi yayınlar?
Yayınlar arkadaşlar. Hiper zeka yayınlarıymış.
Bu arıyı.
Evet, bu bak arı yayınları. Böyle arkadaşlar, burada arı yayınları yazıyor. Şimdi arkadaşlar LC Waikiki'ye geçelim.
LC var. Ama biz evet arkadaşlar biz aldık.
Evet arkadaşlar şimdi.
Böyle poşetini bize verdiler. Biz böyle bantladık.
Evet, şimdi sen aç.
Açtık baktık.
Hayır. Tamam.
Açıyorum. Ne olacak?
Arkadaşlar poşeti yırttı ya.
Ya ne olacak?
<laughs> Ver ben de açacağım biraz.
Aa. Ne olacak yani? Poşet güzel al.
Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler aldık gerçekten.
Ben bunu
Çıkar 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 çıkar.
görmesinler ya.
Aç. Ya dur ya.
İlk önce ben
Arkadaşlar her şey birbirine dolanmış. Bu da Irmak'ın.
arkadaşlar ver ya, gösterme ya.
Al kendisini göster. Tamam. Benim sadece bu. Ben bir tane istedim.
İstetmedim, aldım.
İşte aldım.
Evet arkadaşlar, kaç yaş?
Biraz sesli konuş.
7-8. Ben 9-10 yaşındayım. Ben küçük elbiseler giyiyorum. Ha, bedenime oluyor.
Arkadaşlar ama biraz sesli konuş.
Hem de büyük bana bile ya. Of ya.
Arkadaşlar ben de böyle bir pembe beyaz tulum aldım.
Böyle.
Buraları düğmeli.
Bakın burada kemerleri olmasını sevdim. Veya burada ipi olmasını veya burada. Bakın kemerleri olmasını sevdim.
Ben de göstereyim. Böyle arkadaşlar.
LC Waikiki'den alabilirsiniz. Çok güzel elbiseler var.
Evet.
Ablamın kot ceketi de LC Waikiki'den.
Evet arkadaşlar, onu göstereyim. Hayır, göstermeyeyim.
Oh ama kaç gün önce? Bir ay önce falan almıştık değil mi?
Hayır, bir hafta.
Ha hayır, 2 hafta.
Evet. Şimdi arkadaşlar Irmak diğer tulumunu gösteriyor.
Bu 80 80 evet.
Ben bunu şeyini çıkarayım.
Bu 80 TL'ydi. Bu
Bu kaç TL?
50 miydi 40 miydi?
Bu 40 TL'ydi arkadaşlar.
Evet.
Bu da 60 TL.
Bu da 80. <laughs> Bu da 80. Ben bunu çok sevdim.
Evet arkadaşlar, benim tulumum daha güzel.
Hayır.
Böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Hayır. Benim bakın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi.
Görüşürüz.